Merhaba arkadaşlar. Bu yapay zeka uygulamaları videomuzda Lexica'yı tanıyacağız. Lexica Stable Diffusion arama motorudur. Bu siteye üye olmak ücretsizdir. Sağ üst tarafta Sign in'e tıklayalım. Eğer bir Google hesabınız varsa Google hesabınızı kullanarak kayıt yapabilirsiniz. Ayrıca bir e-posta adresi kullanarak da kayıt yapabilirsiniz. E, giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta e-posta adresinizi görebilirsiniz. Aynı zamanda bu bölümden çıkış yapabilirsiniz. Evet, sayfada bir tazeleme yaptım. Şöyle ön izlemelere bir bakalım. Mesela bunlardan birine tıkladığımız zaman bu görselin hangi promptla oluşturulduğunu görmektesiniz. Promptu kopyalayabilirsiniz. U R L'yi kopyalayabilirsiniz. Bunun varyasyonlarını farklı bir sayfada oluşturabilirsiniz. Buradaki butona tıklayarak. Ayrıca Generate Images ile bu görsele benzer görseller oluşturabilirsiniz. Ve bu stili keşfedebilirsiniz. Bu stille benzer stilde görseller oluşturulmuş. Aynı zamanda seed bilgisini görmekteyiz. Guidance Scale değeri on üçte ve Dimension çözünürlükte beş yüz on ikiye yedi yüz altmış sekizde. Şöyle bir Explore this Style diyelim. Bakın burada sadece bu stile mahsus görüntüler oluşturmuş olduğunu görüyoruz. Burada kaç tane sütun var dikkat ederseniz altı tane. İsterseniz bunları daha da düşürebilirsiniz. Örneğin dört sütüne düşürdüm. Görsellerin üzerine geldiğiniz zaman da burada yine arama yapabiliyorsunuz. Bu görsele benzer şekilde görseller generate yani oluşturabiliyorsunuz. Veya görseli beğenebiliyorsunuz. Görseli beğendiğiniz zaman My Likes bölümünden beğendiğiniz görsellere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi buraya isterseniz kendi promptumuzu yazalım. E, buraya şapka takmış sevimli bir kedi yazdım. Hemen bunu QTranslate ile çevireceğim. Kısa yolum var. A cute cat wearing a hat. Mesela bunu şöyle bir seçelim. Yukarıya bırakabiliyor muyuz? Evet, yukarıya bırakıyoruz. Hemen buraya bıraktıktan sonra diğer kısmı silebiliriz. Sonra search diyelim ve aratalım. Sonuçlarımızı görmekteyiz. Gayet güzel sonuçlar. İsterseniz bunu siz de generate edebilirsiniz. Bu komutu kopyalayalım. Promptu generate diyelim. Buraya yapıştıralım. Generate ile buradaki sonuçlara benzer sonuçlar oluşturabiliriz. Bu sitede oluşturma süresi biraz uzun. Tabii ki ücretsiz sitelerde bu biraz uzun olabilir. Çünkü serverlarda güçlü donanımlar kullanmıyorlar genelde. Generate'e tıklayalım. Şu an oluşturulma süreci başladı. Bir süre bekleyeceğiz. Evet, yaklaşık otuz saniye bekledim ve bu sonuçları verdi dikkat ederseniz. Diğer sonuçlara da benziyor. Tabii ki çok daha detaylı prompt verileri girdiğiniz zaman buradaki görseller de değiştirilecektir. Mesela buraya virgülden sonra Van Gogh yazabiliriz. Tekrar generate edelim. E, şu anda Van Gogh stilini kullanarak çizimleri gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu alttakiler Geçmiştekiler, üstteki dört tane bizim oluşturduklarımız. Sonuçlarımız da gayet güzel dikkat ederseniz. Generate Images'e bir tıklayalım. Evet, aşağıda buna tıkladığımız zaman benzer görselleri oluşturduğunu görmekteyiz. Evet, History bölümünde ise daha önce oluşturduğunuz görsellere ulaşabiliyorsunuz. Tekrardan şöyle bir ana sayfaya gidelim. E şimdi ana sayfada arama bölümünde bir görsel ekleme butonu bulunmakta. Buna tıklayıp bir görsel eklediğimiz zaman bu görsele benzer görselleri oluşturabilmekte. Şimdi buraya bir görsel ekleyeceğim. Evet, bir kedi görseli ekledim. Şimdi bir oluşturma sürecine girdi. Bakın, ben gerçek bir kedi resmi ekledim. Burada yapay zeka tarafından oluşturulmuş bu orijinaline benzer sonuçları hemen bizimle paylaştı. Evet, ayrıca ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Burada bir seçeneğimiz daha var. Buna tıklayalım. Burada görsel yakınlığına göre arama yapabiliyorsunuz. Bu arada şunu da silebiliriz. Ve ayrıca promptla da arama yapabiliriz. Mesela buraya bir car yazalım. Yani araba, search diyelim. E, burada çeşitli sonuçlar bulduğunu görüyoruz. Yine arabalarla ilgili çeşitli görseller oluşturulmuş. Üzerine tıkladığımız zaman yine bilgilerine de erişebilmemiz mümkündür. Evet, yine Generate bölümüne gelelim. Burada diğer seçeneklere de şöyle bir bakalım ve videomuzu sonlandıralım. Enter things to exclude demiş. Yani saf dışı bırakmak istediklerinizi buraya girebilirsiniz. Örneğin yukarıda şapka takan sevimli kedi yazmıştık Van Gogh stilinde. Mesela buraya dog yazabilirsiniz. Hani gerçi arama içeriğindekileri mümkün olduğunca dahil edecek ama belki özellikle istemediğiniz bir değer varsa bunu da ekleyebilirsiniz. Guidance Scale değerini düşürebilirsiniz, artırabilirsiniz. Random Seed'i kaldırırsanız sadece tek bir seed değeriyle birbirine benzer görseller oluşturabilirsiniz. Yine çözünürlüğü artırabilirsiniz. Tabii çözünürlüğü örneğin bin yirmi dörde, bin yirmi dörde aldığımız zaman birazcık daha beklememiz gerekebilir. Bir deneyelim, sonuçları görelim Generate ile. Evet, şu anda denediğim zaman çözünürlük çok yüksek diyor. Lütfen genişliği ve yüksekliği azaltın diyor. Evet, tekrardan şöyle bir beş yüz on ikiye beş yüz on ikiye alabiliriz. Yeniden Generate ile buradaki promptu kullanarak yeni görseller oluşturabiliriz. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Sonraki yapay zeka uygulamaları derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.